karşınızda Türksel Style. Mesela arayıp telefonda konuştum ve SMS Atıp arkadaşımla mesajlaştın yetmedi Cepten internete girdin dolaştın 20 liran harcandı gitti Ama hazır katta harcadığın lira bitmez Geri gelir. Hey! sen yine gel Budur Türksel Style. Türksel Style. Türksel Style. O, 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 o. Budur Türksel Style. Şimdi hazır kartların kullandıkları 20 TL bitmiyor. Anında geri yükleniyor. Konuşma, SMS, internet keyfi hiç bitmiyor. Kafalar rahat ediyor. Tam